Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle mekik oyası modelleri anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Yine bu oyamızı iki teknikle yapacağız. Şöyle renkli ipimi ben mekiğime sardım. Şöyle elimde bir tur çevirdim. üç tane dolgu. Şimdi beş tane kiprik yapacağız. Şimdi üç dolgu, bir tane küçük kiprik, on üç tane dolgu yapacağız. Şimdi çekelim. Şöyle elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi krem rengi ipimi alacağım. Şöyle parmağıma dolayacağım. Şöyle tam dibine dolgu yapacağız. beş tane dolgu yaptım. Şimdi beş tane kiprik yapacağız. beş tane dolgu yapacağız.
Şöyle renkli ipimi biraz çektim. Şimdi şu son yaptığımız küçük kiprikle şöyle beyaz ipimden bağlayacağım. Şimdi beyaz ipimizi yine bıraktık. Şöyle mekiğimi elimde bir tur çevirdim. Şimdi üç tane dolgu, beş tane kiprik, yine bir üç dolgu. Şimdi küçük bir kiprik, on üç dolgu. Alt sıradaki pembenin kiprikler bu taraftaydı. Üst sıradakini bu tarafta arkadaşlar. Şu ipleri de keseceğim. Elime dolaşmasın. Sonra eriteceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle çevirdim. Beyaz ipimi şöyle parmağıma doladım. Yine renkli ipimle şöyle tam dipten beş dolgu, beş tane de kiprik yapacağız. Sonra bir beş dolgu daha yapacağız. Şöyle beş dolgu, beş kiprik, yine beş dolgu yaptım. Şimdi pembe ipimizin üsttekinden üstteki küçük kipriğimizle beyaz ipimizi geçirdik. Şöyle bağladık. Şimdi yine pembe ipimizi elimizde bir tur çevirdik. üç dolgu, beş kiprik, üç dolgu yapacağız. Şöyle üç dolgu, beş kiprik, üç dolgu yaptım. Şimdi bir tane küçük bağlama kipriği yapacağız. Sonra on üç dolgu yapacağız. Şimdi çekeceğiz. Şimdi beyaz ipimize geçeceğiz. Şimdi şöyle çevireceğiz arkadaşlar. Beyaz ipimizi şuradan parmağımıza dolayacağız. Şimdi beş tane dolgu, beş tane kiprik, beş tane dolgu yapacağız. Şöyle beş dolgu, beş kiprik, yine beş dolgu yaptım. Şimdi pembenin yaptığımız küçük bağlama kipriğinden beyaz ipimi geçireceğim. Bağlayacağım. Şimdi yine beyaz ipimizi bırakacağız. Pembe ipimizle şöyle üç dolgu, üç dolgu, beş kiprik, üç dolgu, sonra bir küçük kiprik, sonra on üç dolgu yapacağız. Ben biraz ilerleteceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmanızı rica ediyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.